Sezai Bey e, bu yani Bediüzzaman'dan beslendiğini kendisi ifa- çevresine ifade ed- ediyor mu?
E, e, bana bana ifade ettiğini söyledim biraz evvel.
Böyle evet.
Ve ben bürosunda Büyük Sözler kitabını kendisinin bir ara arka odalardan birine geçtiği zaman şöyle sayfalarını karıştırdığımda ilk tanıştığımız senelerde e, baktım Sözler, Büyük Sözler kitabının e, tamamı bir paragrafların altı kurşun kalemle çizilmiş olarak gördüm. Yani o kendisinin çalıştığı bir kitaptır. Yani eğer bir kişi Risale-i Nur'da altını çizerek bir etüt yapıyorsa, yani altını çizmesi gerekir diye bir şey söylemek istemiyorum. Altını çizerek bir etüt yapıyorsa onu mektep olarak kullanıyor, kullanıyor demek.